Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi Underworld Office devam edeceğiz. Hadi hız kesmeden başlayalım. En son burada kalmıştık. Ne yapacağız şimdi? Ne? Rüyaya giriyoruz. Hayden bu pencerede gibi kolay duruyor. Gözümün anahtarı ve Kusarsam ne yapacağım? Haklıydın yani. Ah. Aynen kardeşim. Ne var Luke'un rüyasında? Ha? Ben bir şey göremiyorum. Bu korkutucu karanlık rüyam gibi. Evet arkadaşlar, ben kararımı verdim. Bunun nedeni rüya gören kişinin hiçbir şey göremediğini düşünmesidir. Tamam kanka, göremiyorsun bir şey, anladım. Bir ses duydum. Elini bırakmak istemiyorum. Neden? Çünkü bir şey göremiyorum kanka. Anladım. Vücudum titremeye devam ediyor ve fazla enerjim yok. Luke gerçekten korkmuş ve sarsılmış. Luke da ağlıyor. He, iyi misin Luke? İyi misin Luke? Okulda yanında oturuyorum. Tırmalama sesleri geldi de. Nasıl tırmalama sesi ya? Lütfen affet beni. Kitty rüyanda mı? Ne, onun hatası mıydı? O zaman Hayden gelmezdi. Sorumlu birine ne diyorsun? Neden? Sorumlu birine ne diyorsun sen? Yavşak.
Hayden patron ya da John hakkında bir şey bilmiyor ama Hayden bu tür şeylere yardım etmiyor. Kabus görmeye devam etmeli. Ama neler olduğunu bilmiyoruz kesinlikle. Eğer yanlış bir şey yaptıysa o zaman cezalandırılmalıdır. Ne olduğunu bilmiyoruz diyelim. Ben kötü bir sahibim. Ne yaptım? Kitty kim ki? Kitty. Ha, bu mu Kitty? Kedisiymiş galiba, ben de bilmiyorum. Umarım. Veteriner ziyaret ettiğimde çok geç olduğunu söyledi. Kitty ben eve bir şey almak için gelirken öldü. Aga be. Ama Luke elinden gelen en iyisini yapmış gibi görünüyor. Sanırım Kitty birkaç yaşayabilir. Bence elinden en iyisini yapmış gibi görünüyor. Oğlum neden bu şeye verdim ya? Yeterince iyi bakmadım bile. Böyle kabuslar görmek çünkü ona doğru davranmadım. Kendini aş, nefes verdiğini, okuldaki notlarını ne olduğunu bileceksin. Luke ve Eugene bu yüzden mi yan yana oturuyorlar? İkiniz de aptal olduğunuz için mi? Biz aptal değiliz, seni çok... Zaten Hayden hayal. Yani biz aptal değiliz. Bak ya, hala aptal diyor. Kedi. Ama hala yeni mi öğreniyorum? Luke gözlerini kapat ve bir düğme hayal et. Ardından bir yerde bir anahtar görünecektir. Sonuçta bu Luke'un rüyası. Eugene ve Hayden o anahtarı arayacaklar. Şimdi eğer bunların hepsi yalansa bu işin peşini bırakmayacağım. Bir anahtarı bir ışık anahtarı gibi mi? Luke Eugene'den daha iyi. Yani Luke benim gibi birinden çok daha iyi. Ben de aptal değilim. Aptal değilim. Ya.
Evet arkadaşlar, verdik. Sıfırda biletimiz kalmış. Her neyse, Evgeni duvardaki düğmeye bak. Diğer tarafa gideceğim. Tamam. Soldaki duvarı takip edin, sağdaki duvarı takip edin. Sağ. Arkadaşlar ben hemen reklam izleyip geliyorum, bir dakika. Evet arkadaşlar, bileti aldım. Sağdaki duvarı takip edin diyeceğim. <clears throat> Ben anahtar gibi bir şey hissetmiyorum. Anahtarı bulamıyorum. Anahtarı bulamıyormuş. Bunun bir rüya olup olmadığını bilmiyorum ama teşekkürler, eyvallah. Hadi biraz daha, biraz daha arayalım. Üst duvara bak, alt duvara bak. Alt duvara bak. Bulamıyorum. Sadece vazgeçmeli miyim? Luke yardıma ihtiyacım var. Luke yardıma ihtiyacım var. Belki Luke bulabilir. Ama Luke, Luke. Nasıl konuşacağını biliyorsan neden okulda bu kadar sessizdi? Arkadaşlar burada alta kaydırarak daha fazla yazı yapabiliyorum. Böyle hızlı hızlı yapabiliyorum. Neden böyleyim? Sadece korktum. Aptalca bir şey yapacağım. Sessiz kalırsam o zaman aptalca hatalar yapmam. Yani aptalca hatalar yapmaktan korktuğun için hep yalnız kaldığını mı söylüyorsun? Pısırık olduğunu biliyordum ama bu çok fazla değil mi? Sen haklısın. Ama bu sefer adım atmak iyi bir fikirdi sanırım. Sana yardım edebildim. Tuhaf demiş bence de. Oğlum tıklayınca da hızlı hızlı gidiyormuş lan. Düğmeyi açtığında parlamış her şey. Aha Luke. Sadece benim odam. Hepsi çok sportif. Biraz fazla yakın görünmüyorum. Çok fazla kedi oyuncağım var. Kes şunu.
Şifonyerin içinde mi? Oda kapısının karşısında mı? Oda kapısının karşısında mı? Açmalı mıyım? Açma. Evet arkadaşlar, videomuz da bu kadar olsun. Kapıya galiba gideceğiz veya gitmeyeceğiz. Evet. Hani öyle. Arkadaşlar burada kalmış olduk. Arkadaşlar kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.